Bağlanıyorsun.
Sök çıkar diyor.
Ne var? Şu anda canlı yayındasınız. Konu nedir?
Kadın.
Evet, hemen.
Şimdi bu Burak Kut.
Buyurun.
Burak Kut.
Evet.
Şimdi sen adam diyorsun ki ben diyorsun pilatesle 3 santim uzadım diyorsun.
He.
Öh denmez. Şimdi biz sakin olalım, bir biz derdimizi gerilme, ben sana kötü bir şey yapmayacağım.
Dedim. Ama sen beni gerdin şu an. Bakışların tuhaf. Ha tamam o zaman. İyi.
Pilatesle ilgili konuşacağız.
Ha buyurun.
Felsefe konuşacağız pilatesle ilgili. Filozof değil bu. O S'ten bunu anlıyorum. Şimdi sen diyorsun ki bu diyorsun 3 santim ben uzadım diyorsun.
Buyurun efendim.
Tamam, güzel. Benim pilatesi deneyen arkadaşlarım var. Bir tanesi 8 santim attı. Fakat bir diğeri 5 santim kısaldı, içine kaçtı.
Ters tepmiş onda, ters tepmiş.
Bu işte küçüldü. 5 santim içine kaçtı bu adam. Küçüldü. Demek ki bünyeden bünyeye göre değişiyor bu. Şimdi bu adamın çektikleri ne olacak?
Öyleymiş evet.
Bu adam bayağı çekti çünkü.
Ben onu çeker uzatırım.
Buyurun.
<laughs>
Kısa olabilir ama hala güçlü. Şimdi bir diğer olay, bu bizim Özgecan'ınki kısaydı.
Ne, nasıl?
Özgecan kısaydı.
Ha. <laughs> Anladım.
Kendini kısa buluyordu.
Anlıyorum, anlıyorum. <laughs>
Bu kısaydı zaten. Televizyonun sesini olay hiç olmaz o gün.
Aha.
Siz pilatesi yanlış mı anladınız acaba?
İşte onu diyorum. Bunlar nasıl bir şey yaptılarsa şimdi bu sık sık da şey yapıyordu. Hamama falan gidiyordu, kırlandım. Şimdi pilates yapıyorum, <laughs> pilates yapıyorum diyor.
Yürü hocam.
Ya defolun. Tamam, kapat.
Hayır, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Dur peki, dur.
Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Bu tutturdu, uzayacağım, uzayacağım, uzayacağım.
İlahi.
Tutturmadım.
Tut.
<laughs> Tutturmuş, tutturmuş. <laughs>
O sen olmayasın o. O sen olmayasın.
Hayır, günahımı alıyorsunuz.
Hayır, çünkü biraz önce de onu Özgecan'ın üzerine attın da onun için.
Öyle mi yaptım? Bence yanlış. Kanıtınız var mı?
Evet de evet.
Ben pilates yapmadım.
Şimdi ben pilates yapmadım diyor. Ne yaptın? Aerobik mi yaptın? Ne yaptın yani? Bu uzayacağım, uzayacağım, uzayacağım dedi. Hop kahveye uzadı. Ve bu kadar kötü bir espri de yapılmaz.
Yapma ya, yapma evet yani.
Tamam. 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 Tamam.
Ya kardeşim belli bir yaş.
Tamam. Tamam. Daha niye? Kes. Kes. Tamamen yanlış anlamışsın.
Hala söyle.
Yanlış bağlantı, özür dileriz. Nihan.